Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii şimdi transfer dönemi hazırlıkları şimdiden başladı. Özellikle scout ekibimizin dünyanın birçok yerinde, Güney Amerika'da özellikle diyelim, oyuncu baktığını biliyoruz. Şimdi tabii son gelen bilgilere göre üç tane isim ön planda olduğu söylendi. Bu genç oyuncular kimler? Biraz bunları değerlendirelim istiyorum. Adana Demirspor maçı biliyorsunuz iki gün sonra oynanacak. Çok keyifli, çok zevkli, tempolu bir maçta bizi bekliyor diye düşünüyorum. Ama işin sonucunda inşallah üç puanı alan taraf biz oluruz arkadaşlar. Şimdi tabii e, scout ekibimiz transfer çalışmalarını yapıyor. Başkan Ertuğrul Doğan her fırsatta scout ekibi hemen yan odamda çalışıyorlar, izliyorlar, araştırıyorlar dedi ve belli oyuncuları listelemişlerdir ki direkt nokta atışı yapmak için Güney Amerika'ya gittiler. Belli bir grup ikiye bölündü diye biliyoruz. Diğer grup Türkiye içerisinde taramalar yaptı. İşte Trabzon'umuzun çevresindeki illerden, Kocaeli'den, Ankara'dan, Samsun'dan artık birçok şehirden genç on beş tane oyuncuyu hanemize kattık. Sözleşmelerini imzaladık. Genç transfer, genç çocuk <laughs> transferleri hatta. Genç de demeyelim. on üç, on dört, on beş yaşında genç kardeşlerimiz, küçük kardeşlerimizi yanımıza aldık. Trabzonspor takımımız transfer etti. İnşallah aralarından bir tanesi tutsa müthiş olur. Bir tanesi tutsa müthiş olur. Ama biz çok verimli topraklarız. Biz çok e, futbolun e, gerçekten Türkiye'de futbolun hani Brezilya'sı, Sao Paulo'su diyebiliriz. Rio de Janeiro'su diyebiliriz diyoruz ama aşağıya çok fazla iyi kullanamadığımızı düşünüyorum altyapıyı. Neyse orayı da geçelim. İnşallah oradan da oyuncular gelmeye başlar. Bu genç kardeşlerimizin katılmasıyla beraber de geçen hafta mesela genç milli takım, genç pardon genç takımımızın maç sonuçlarına baktığımda bütün yaş kategorilerinde galibiyetle ayrıldığını gördüm. Tebrik ederim altyapıda ciddi bir çalışmanın olduğunu alınan sonuçlar da göstermeye başladı kendisini. Zaten Trabzon altyapısı her zaman başarılıdır. Yeni genç kardeşlerimizin takviyesiyle beraber de bu ivmeyi yukarı taşıyacaklar. Bakın on beş tane oyuncu getirildi. Belki iki milyon T L harcandı, belki beş milyon T L harcandı, on milyon T L de harcanabilir. on beşten bir tanesi tutsa sana milyon eurolar kazandırıyor. Gerçekten önemli adımlar. Yalnız altyapıyı da ihmal etmeden hazırı yapmalıyız. Kendi ürünümüz üretmeliyiz. Ee, üretebilecek potansiyele sahibiz. Videonun başında da söyledim. Gerçekten Türkiye'nin Brezilya'sıyız diyelim. Şimdi, şimdi üç tane isim ön plana çıktı. Scout ekibimiz biliyorsunuz Güney Amerika'ya gitti ve Mart ortalarına kadar da Güney Amerika'da kalmaya devam edecekler. Özellikle bir sol bek, hemen bu ismi sizlerle beraber paylaşacağım şimdi. Wellington. Ee, oyuncunun ismi Wellington.
Damascena Santos. Şimdi bu isim sol bekte oynuyor. Doğum yeri Sao Paulo. Boyu bir yetmiş beş. Brezilyalı. Sol bekte oynadığı için doğal olarak sol ayaklı. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi boşa çıkacak. Piyasa değeri dört milyon euro. Brezilya U yirmi takımında üç maç, Brezilya U yirmi üç maçında da U yirmi üçte de bir maç oynamış bir isim. Tabi Sao Paulo'da e, oyuncu bu sezonda toplamda dokuz tane maçı var. yedi yüz yirmi sekiz dakika oynamış. Çok taze bir isim gene, yirmi üç yaşında ama sol bekte özellikle scout ekibimizin okeyini alan scout ekibimizin bu oyuncu üzerinde ciddi anlamda e, odaklandığını sizlere söyleyebilirim. Şimdi yaşı yirmi üç. E, gerçekten bana göre çok genç bir yaşta ama Sao Paulo'da yaşı yirmi üç olmasına rağmen yüz yirmi beş tane maç oynamış. iki tane asist yapmış. on tane de e, pardon iki tane gol atmış. on tane de asist yapmış. Biraz yoğunum, yorgunum pardon. Kelimeleri bazen yanlış söyleyebilirim. E, kusura bakmayın. Gerçekten çok yorucu bir gün benim için geçti. E, ama elimden geldiğince gene değerlendirmelerimi yapacağım. Serie A'da altmış beş ma-, altmış beş maç altı tane asist yapmış. Tabi alt takımlarda da alt liglerde de oynamış. Alt bölümlerde de oynamış. Ve e, baktığımız zaman kariyerinde ciddi bir maç sayısı yüz yirmi beş tane maç yirmi üç yaşındaki bir oyuncu için bana göre çok başarılı arkadaşlar. Şimdi tabi e, sol bekteki isim zaten yan tarafa fotoğrafı da koyuyorum, sizler görün. Yani bunu paylaşıyoruz. Oyuncuyu ben de çok iyi tanımıyorum. Oyuncunun videolarını da izlemedim ama scout ekibimizin üç isim için e, ön plana çıktığını sizlere söylüyorum. Aslında şunu da düşünüyorum ya, bizim scout ekibimiz gitti oraya, daha gideli yeni oldu. Ne ara bu isimler gündeme geldi, ne ara basın mensupları bu haberleri duyabildi, orasını bilmiyorum ama bu isimler söylendiği için de bunları tabii ki de değerlendirmek istiyorum. Sol bekteki Wellington, özellikle Santos'un ön plana çıkması, tabii ki de bir genç sol bek arıyoruz. İşte Bocat'ı alacaktık, son dakika alamamıştık. Gündemde özellikle scout ekibimizin bu isim üzerinde ısrarcı olduğu, özellikle bu isim üzerinde ısrarcı olduğunun altını çizelim. Fabio, Fabio Mateus. Bu isim de arkadaşlar merkez orta sahada oynuyor. Brezilyalı, yaşı yirmi. Bakın ön libero'da oynayan bir oyuncu. iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi boşa çıkacak. Piyasa değeri dört yüz elli bin euro. Ve şimdi oyuncunun özellikle e, bu sezon neler yaptığını söyleyeceğim. dokuz maç oynamış. Bir tane golü var oyuncunun. Tüm performans verilerine bakalım. Daha detaylı bir durumunu sizlerle paylaşacağım. Tabii bu oyuncuları izlemesi, bu oyuncuların gelmesi ve bunları kim olduğunu, hangi mevkide olduğunu merak ettiğinizi düşünüyorum. Nereden olduğunu merak ettiğinizi düşündüğüm için gündemimi aldım.
E, kariyerinde toplamda bakıyorum elli beş tane maç oynamış. Toplam altı gol, iki tane asist yapmış. Şu anda bulunduğu takım Sport Recife diye Serie B kulüp e, diye geçiyor. İkinci liginde oynuyor Brezilya'nın. Fabio Mateus bizim scout ekibimizin e, beğendiği isimlerden bir tanesi. Gene bir Brezilyalı Pedro Lima. Bu oyuncunun boyu bir seksen beş arkadaşlar. Norwich U yirmi bir takımında oynuyor. Premier Lig ikide oynuyor bu oyuncu. Oyuncu Brezilyalı. Şimdi tabii bu Güney Amerika'dayken <laughs> nereden çıktı bu isim diyebilirsiniz ama böyle Brezilya'nın U yirmi takımında iki tane maçı var. Belki de milli takımdan e, scout ekibimiz almış olabilir. Baktığımız zaman arkadaşlar e, tabii e, bu sezon Premier Lig ikide on bir tane maç oynamış. beş tane gol, iki tane asist yapmış. Pedro Lima e, Norwich U yirmi bir takımında on bir maçta beş gol, iki tane asist yapmış. Şimdi bu ismi de scout ekibi tarafından e, dillendirilmiş. Brezilya U yirmi milli takımında da iki tane maçı var. Belki milli takımda oyuncu dikkatleri çekmiştir. Toplamda bu sezon on bir tane maç oynamış. beş gol, iki asist yapmış. Yani Pedro Lima diye oyuncu adı geçiyor. Norveç U yirmi bir Premier Lig ikide oyuncu e, oynuyor arkadaşlar. Rezerv takımında oynuyor Norveç'in. Bakalım yani bu üç tane isim gündeme gelmiş. Ben de bunu tabii sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum. Şimdi scout ekiplerinin çalışmaları çok kıymetlidir. Doğru isimleri getirdikleri zaman e, ki işleri bu. Scout ekibi ne yapar abi? Sabah videoyu açar, maç izler, akşama kadar oyuncu analiz eder. Benim sağ bek eksiğim varsa dünya çapında taramalar yapar. Portföyünü hazırlar. Programlar vardır. yirmi üç yaş, yirmi iki yaş, yirmi bir yaş oynayan Brezilya'da, İngiltere'de, işte atıyorum La Liga'da oynayan genç oyuncuları tarar, bulur ve bu oyuncuları izler. Milli takım, özellikle scout ekiplerinin genç milli takımlarını takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok da zaman kaybetmeye gerek yok. Zaten U on dokuz, U on yedi, U yirmi milli takımları birbirleriyle maç yapıyorlar. Genelde de e, başarılı oyuncuları, oynayan oyuncuları milli takıma çağırırlar. Dikkat çeken oyuncuları her ülkede milli takıma toplarlar. Ve burada ben size her zaman şu örneği veriyorum. Süper Lig'de yirmi tane maç oynayanla işte U yirmi, U on yedide o iki tane maç oynasın. Adam İngiltere, İtalya'ya karşı maç oynuyor. Orada birinin dikkatini çekiyor arkadaşlar. Çünkü genç milli takımları çok ciddi anlamda takip ediliyor. Manchester City'sinden tutun, Chelsea'sine, Real Madrid'ine, Barcelona'na. Barcelona'ya bütün scout ekiplerinin gidip bizzat çıplak gözle izlediği, taradığı, haneye yazdığı oyuncular. İşte Arda Güler. Birçok isim e, sizlere söyleyebiliriz ligimizden. Ve böyle hani işte Çağlarlar, Merihler, e, bu altyapıdan U yirmiden şimdi Taha mesela biz gönderdik, çok kıymetli. İşte Onur Alp mesela yurt dışından hemen transfer teklifi aldı. Yani milli takım performansları, şimdi birçok isim var ama aklımıza gelmiyor tabii bir anda. Milli takım performansları her zaman transferi daha da kolaydır. Milli takım performansları çok daha kıymetlidir arkadaşlar. Şimdi scout ekibimizin üç tane genç oyuncuyu radarına aldığını görüyoruz, duyuyoruz ve daha da devam edecek. Bu üç tane isim gelmiş. Tabi bu isimin gelmesi, ne ara geldi, nasıl geldi bunları ben bilmiyorum. Bunlar bizim gazetecilerimizin e, almış oldukları, yerel medyamızın isimler, almış oldukları isimler. Özellikle sol bekteki Wellington Santos, o isim biraz daha ön plana çıktığının bilgisi var arkadaşlar. Tabi e, değerlendirmelerim bu şekilde. Genç, yaşlı birçok isim taranıyor. Yaşlı oyuncular da gelecek. Abdullah Avcı ne dedi? Genç ve yaşlı oyuncular bakıyoruz dedi. Altyapıya artık işte on üç, on dört, on beş, on altı yaşında genç kardeşlerimizi getiriyoruz. Küçük kardeşlerimizi getiriyoruz. Bir çalışma var. Scout ekibinde bir çalışma var. İnşallah bunun meyvelerini alırız hızlı bir şekilde. Bunun meyvelerini toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bir yatırım yapılıyor. Dediğim gibi oradan bir tane çıkartırsan bütün beş seneni kurtarırsın arkadaşlar. beş sene işte Ahmet Can Kaplan mesela Trabzonspor takımımızda oynadı, transfer yaptı Ajax'a, değil mi? Milli takım performansıyla yaptı aslında bunu. Örnekler çok fazla. Konuşmaya gelirsek işte biraz daha düşünürsek daha da fazlalaştırırız. Yani Ahmet Can Kaplan Trabzonspor takımdaki oyunuyla ben Ajax takımına gittiğini düşünmüyorum. Milli takımdaki performansıyla gitti. Bu bizim için önemli ve bizim scout ekibimizde yurt dışı, yurt içi artık aramalarına başladı. Taramalarını yapıyor. Bunun meyvelerini inşallah yiyeceğiz arkadaşlar, göreceğiz diyorum. Videoları, videoyu kapatıyorum. üç tane isim ön planda şu an için scout ekibinin belirtmiş olduğu isimler bunlar arkadaşlar. Yanları isimleriyle beraber fotoğraflarını koydum. Ee, hani değerlendirmeler artık size kalsın. İzlemek isteyenler izlesinler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.